Hayatımızda birçok şeyi değiştirmek istiyoruz. Daha sağlıklı olmak, daha mutlu yaşamak, hedeflerimize ulaşmak. Ama en zor soru şu: nereden başlamalıyım? Burası değişimin adresi. Eğer sen de hayatında gerçek bir değişim istiyorsan doğru yerdesin. Bugün değişime nasıl ve nereden başlaman gerektiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. Değişim önce kendimizi tanımakla başlar. Şu anda hayatında seni rahatsız eden şey ne? Sağlığın mı? Enerjin mi? Hedeflerin mi? İlk adım kendine dürüstçe bakmak. Bir anda her şeyi değiştirmeye çalışmak en büyük hata. Küçük bir adım seç, sabah on dakika erken kalkmak gibi ya da her gün beş sayfa kitap okumak gibi. Küçük değişimler zamanla büyük sonuçlar doğurur. Değişim sihirli bir anda gerçekleşmez. Her gün tekrarlanan küçük adımlar büyük değişimlere kapı açar. Hatalar yapacaksın. Bu yolculukta duraksayacaksın. Bu, başarısız olduğun anlamına gelmez. Önemli olan düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmektir. Değişim bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bugün attığın küçük bir adım, yarın büyük farklar yaratacak. Eğer bu yolculukta yalnız yürümek istemiyorsan, Değişimin adresine abone olmayı unutma. Birlikte büyüyelim. Görüşmek üzere.